İsterdim ki düşme gözlerimden ve adını tükürtme dilimden. Değerlim kal. Seni gördüğüm dar sokaklarda kafamı eğdirme önüme. Bir selama değsin geçmişimiz. Hak etsin ufak bir tebessümü. Dik dur isterdim karşımda yaşanmışlığın hatırına. Tutulduğumda yeni bir sevdaya, kadınlığınla hatırlamak isterdim seni. Silip atmak yerine benzersiz hiçliğini. Farkın kalsın isterdim hafızamda. Diğerlerine benzemesen, sevilmeyi hak eden olabil. Ve iyi dileklerimle uğurlan yüreğimden. Beddualarımla değil.
Deseydin ki ardından mutlu olsun mutlu ettiğince. Ki biliyorsun derdimde acıtmasaydın eğer içimi bu kadar. Bu kadar bezdirmeseydin benden beni. Böyle inançsız bir yara bırakmasaydın eğer. Bu kadar parçalamasaydın hayatımı. Yormasaydın gelmelerinin bencilliğiyle. İyi mi oldu yani? Ahlarım bırakmayacak yakanı şimdi. Eğer bilseydim tanıdıkça çirkinleşenlerden olduğunu, isterdim ki adını bile duymasaydım hayatım boyunca. Sevgili.